Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'da yeni asker evi geldi. Onu size hemen göstermek istiyorum. Şimdi hemen içeri bir gidelim arkadaşlar. 2 dakika bekleyin arkadaşlar. Zaten asker evi arkadaşlar. Evin içine girdiğimizde merdiven çıkıyor. Merdivenle en aşağı iniyorsunuz arkadaşlar. Böyle burayı biliyorsunuzdur zaten. Buradan buraya geliyorsunuz. Buradan böyle tam gizli bölme var. Tam şuradan bakın. Buradan. Şuraya hemen girdik. Boyumuzu küçültmemiz lazım. Hemen ben boyumu küçülteyim. Şimdi arkadaşlar buraya geldik. Şimdi şuradan bir çıkalım biz de. Evet, şu an buraya geldik arkadaşlar. Size bir şey göstereceğim daha yeni. Şimdi şuraya gideceğiz. Neredeydi lan ora? Neresiydi bura be? Arkadaşlar 2 dakika bekleyin. Evet arkadaşlar, şu an öbür evin kasası var böyle. Yani şimdi bu bütün evlerin kasası var yani. Brookhaven bütün evin kasasını ekle ama biz halen o bir tane evin kasası olan yerini bulamadık. Ama arkadaşlar ben buldum gibi bir şeyler. Hemen size bir şey göstereyim. Hemen şöyle gidelim. Şöyle. Bir dakika. Ay, öbür tarafa girdiğimizde böyle bir yazı var yani arkadaşlar. Alttan tutayım. Ne demek istiyor arkadaşlar biliyor musun? Hemen size açıklayayım, anlatayım. Sevgili General, ben bu hastanede oturuyordum ve hastanede hayran bekliyorum. Senin ne zaman geleceğini beklemiyordum ama lütfen buraya denemelisin diyor. Öyle bir şey diyor arkadaşlar. Öyle bir mesajımız var. Hastanenin zaten alt kısmında da var böyle bir şey. Ya buraya gelin, gerçek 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 değil diyor. Gerçek aslında. Bu videomuz bu kadar da abone ve like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz ve bay bay.